Bu işler kesinlikle.
Bu işler yani.
Yani e, bu arada ben şunu da söyleyeyim. Hani bize Ankara'dan, Bursa'dan, İstanbul'dan ekipler geldi. Sahnemizde o, mesela sahne aldılar.
Daha çok da gelecek.
E, mesela onların da desteklenmesi gerekiyordu, duyurulması gerekiyordu. E, şunu söyleyeyim, tabii onu atlay- atlayamam. İzmir Art e, bizim oyunlarımızı birçok e, tabii ki İzmir'deki bütün e, hemen hemen bütün resmi olarak var olmuş olan, vergisini ödeyen, e, sahnesi olsun olmasın e, tiyatroların duyurularını yapıyor aslında. Ama bu yetmiyor dediğiniz gibi. Yani festivaller yapılıyor, doğru. E, Özdemir Nutku, Hülya Nutku Festivali var, İzmir Tiyatro Festivali var. Ama biz bu festivallerin hiçbirine giremedik. Halbuki yeni kurulmuş bir e, sahne e, olarak buna gerçekten ihtiyacımız vardı.
Ama bir lütfetsinler de onları da yapsınlar yani.
Çünkü e, parantez içinde yani biz bu sahneyi tamamen kendi e, olanaklarımızla dönüştürdük ve inanın çok büyük bir e, şey gitti.
Ne büyük bir risk değil mi? Tabii, tabii.
Yani bir taşınmazımızı satarak bunu gerçekleştirdik.
E, biliyorum, biliyorum.
Ben tabii ki istemiyorum böyle bir şeyi. Yani hadi gelin bize para verin demiyorum.
Bereket eşin senin ideallerini.
Sadece en azından e, bu e, festival süreçlerinde sekizde sahne görülebilir ve o oyunlar alınabilirdi. Kaldı ki zaten başvurduğumuz oyunlar da ödüllü oyunlarımız, ekibimiz profesyonel, bu işin e, okulundan mezun olmuş, rüştünü ispatlamış insanlardı. Ben neye dayanarak alınamadığımızı hala bilmiyorum mesela.
Şimdi benim gibi düşünen, şimdi,
Yani bir kamu hizmeti veri-, veriyoruz ve yerel yönetimlerin e, görevidir bu aslında.
şimdi tabii benim gibi düşünen arkadaşlarım var.
Göre, görevinin yerine getirmesi gerekirdi. Beklerdik.
Böyle olunca da ben de diyorum ki arkadaşlar, e, belediyelerle ahbap çavuş ilişkisine giren insanları da biliyoruz biz.
Hı hı.
Onlarla yollarınıza devam edin.
Hı hı.
Ama biz bu konuda dik durmaya, itibarımızı kaybetmemeye özenle dikkat edeceğiz.
Hı hı. Evet.
Bunun içinde ne var?
Tabii ki bu işin etiği var çünkü.
Tabii. Bunun içinde ne var? Özel sahnelerimiz var. Ne var?
Evet, evet, evet.
Han tiyatrosu var. Çok kıymetli bir arkadaşımız var.
Evet, evet.
E, Rüçhan e, Gürel.
Evet. Gürel. Hı hı.
E, çok beyefendi, güzel de oturtmuş. Sen varsın, sekizde sahne, sekizde tiyatro var.
Hı hı.
E, o sahnemiz var.
Hı hı.
Şimdi o zaman biz de desteğimizi buralara vereceğiz. Yani oyunlarımızı sahneleyeceğimiz yer bura olacak.
Yani evet.
Ve ben bütün arkadaşlarıma diyorum, bizim İzmir'de çok güzel sahnelerimiz var.
Çok teşekkürler ya.
Yani
Yani ş-, mesela etik dedik ya, hani birbirimize destek olmak.
tabii.
Ben sahneyi açtığımdan bu yana o kadar düşük bütçede bir kirayla kiralıyorum ki, yani sahne kirası olarak. Ve bunu, bunu söylerken de hiç kendimi aptal gibi hissetmiyorum. Tam tersine gurur duyuyorum. Bu benim sanatıma duyduğum E, ve sanatçı arkadaşlarıma duyduğum, bu işi yapan emektarlara, bu işin emeğine duyduğum saygıyla, sahnelere duymuş olduğum saygıyla da ilgili.
Tabii.
Çok yüksek e, sahne kiraları bana bu sahneyi açtırdı. Ve ben kendime söz verdim. Dedim ki hiçbir zaman bu kadar yüksek sahne kirasıyla karşılamayacağım ben sanatçı arkadaşlarımı.
Yeter ya, her taraftan çöktüler üstümüze.
Elimden geleni yapacağım. E, ve inanın bunu gerçekleştirdim. O kadar e, uygun ki bizim sahne kiralarımız ve bu yılda uygun olacak.
Evet evet biliyorum.
İster istemez kirama zam geldiği için ben de biraz zam a, a, koyacağım ama yine